Mevsim geçişleri ve çeşitli çevresel faktörler çocukların bağışıklık sistemini zayıflatabilir. Peki çocukların bağışıklığını desteklemek için neler yapılabilir?
Biliyorsunuz artık okul dönemindeyiz. Her yıl olduğu gibi bu yılda rinovirüs, RSV, influenza ve Covid virüslerinin salgın şeklinde devam etmesini bekliyoruz. Geçen yıl dörtlü kombinasyon oldu. Çocuklar bir hastalıktan kalktı, öbür hastalıkla devam etti. Böyle aylarca süren enfeksiyonlar hem çocuklarda hem yetişkinlerde gerçekten rahatsızlık verici bir kış geçirdik. Bu kış da aynı durumla karşılaşmamak için bağışıklığımızı destekleme zamanı geldi.
Doğanın sunduğu mucizelerden biri olan propolis özellikle çocukların bağışıklık sistemini güçlendirmede önemli bir rol oynuyor.
Özellikle çocuklarımızda eğer henüz başlamadıysak hızlı bir şekilde propolis'e başlamamız lazım. Tabii ki doğal Anadolu propolisi ülkemizde yerli üretilmiş ve doğru bir şekilde ekstrakte edilmiş özüt ve damla formunda formülleri tercih etmek lazım. Bu noktada çocuklarımıza 4 yaş ve üzeri çocuklara günde en az 10 damla, daha büyük çocuklara 11 yaş ve üzeri çocuklara günde en az 20 damla, hasta oldukları dönemlerde de bu damla sayısını 4 katına artırarak yani günde 40 ila 80 damlaya kadar çıkarak bağışıklıklarını destekleme zamanı. Doğrudan çocuklar üzerinde yapılmış araştırmalar kısa ve uzun dönemli kullanımlarda propolisin hem enfeksiyon sıklığını azalttığı, yani hem hastalanma sıklığını azalttığı hem de hastalık sırasında ilaç kullanma ihtiyacını azalttığını ortaya koymaktadır. Enfeksiyon geçiren çocuklara bir gruba propolis verilip diğer gruba propolis verilmeden takip edildiğinde propolis alan grubun diğer çocuklardan çok daha hızlı bir şekilde iyileştiği, daha az ateş, ağrı ve daha az yatak istirahatine ihtiyaç duyduğunu ortaya koymuştur. Dolayısıyla sağlıklı bir okul dönemi geçirmek için şu anda çocuklarımıza propolisle bağışıklıklarını destekleme zamanı diyebiliriz.